Ve Grant daha kısa düşeceğini tahmin ediyor. Ama aslında nereye düşeceğini öğrenmenin tek yolu var.
Pekala, otobüs deneyimizin son kısmındayız.
Çok heyecanlıyım.
Nasıl hissediyorsun?
Emin misin?
Şey iyiyim. Evet iyiyim. Biraz gerginim.
Harika olacaksın.
Biraz gergin olmak biraz yetersiz kalır. Günler süren çalışma sadece bu test içindi.
O çok gergin.
Nefesler tutuldu ve tükenmek üzere.
Onu hiç böyle gergin görmemiştim. Yani bu test için son roundumuz. Artık küçük testler olmayacak. Demek istediğim, rampayı tutturamazsak tamamen çuvallarız. Sadece bir şansımız olacak. Pekala, bu gerçek testimiz. Birebir ölçekli otobüsle testimiz. Artık geri dönüş yok. Evet, hazır mısınız?
Hazırım.
Hepimiz hazırız.
Pekala, gidelim o zaman. Tamamdır. Uçuralım şu otobüsü.
Hızlanıyoruz.
Saatte otuz kilometre. elli.
Bütün yol senin.
İyi gidiyor.
Ortala biraz. Ortala. İşte böyle.
İyi iş. İyi gidiyor.
Bu senin çizgin dostum. Tam orası. Saatte elli beş kilometre. Hadi devam et. Geri gel, geri gel. Saatte seksen kilometre.
İyi iş. Hadi Grandy.
Hadi, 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 hadi. Olamaz. Durduruyorum.
İptal ediyoruz. Kontrolü kaybettik.
Yapmıyoruz.
Bu çok yakındı.
Aman tanrım.
Gerilim şu anda biraz daha arttı. Ee, ilk denemeyi yaptık ve Grant kontrolü kaybetti. Pekala, baştan alalım. Sizi uyarıyorum. Bunu kaçırmak istemezsiniz.
Pekala, tekrar hatırlatalım. Rakibinizi yaralamadan elindeki silahı vurarak düşürmeyle ilgili efsaneyi test ediyorduk.
Mermi silaha çarptığında dağılan şarapnellerden dolayı rakibin yaralanmaması gereken kısımda işler pek de iyi görünmüyor. Ama şu ana kadar yaptığımız testlerde silah düşürme kısmında ise sonuçlar çok iyiydi. Aa, oldukça iyi, bizim için yeterince iyi değil. Böylece efsaneyle ilgili son rötuşları yapıp rafa kaldırmanın vakti geldi.
Plan şu şekilde olacak. Adam Newton'un ikinci kuramına göre ikinci kabzayı tutacak.
Tamamdır, işte böyle.
Jamie bu ilginç uzaktan kumanda aletiyle tetiği çekecek.
Tamam Tex, gözünü kırparsa onu vur.
Ve kurşunsa Adam'ın elini silaha çarpan bir mermininki gibi eşit bir güçle geriye itecek.
Önce çekme pozisyonu. Bu senaryoda sadece silahımı kılıfından çekiyorum ve Şerif de silahı bu kısımdan vuracak. Bakalım vurabilecek mi? Şu ana kadar yaptığımız testlere göre silahın elimden düşmesi gerekiyor.
Tamam, silah hazır.
Anlaşıldı. Pekala, çekme pozisyonu hazır olduğunda ateş et. Aha!
<laughs> Çok korkutucuydu.
Üstelik silahı da düşürmedin.
Yakınından bile geçmedi.
Ve hazırlıklı da değildin.
Ne zaman olacağından haberim bile yoktu. Olması gerektiği gibi bütün şoku hissettik. Düşündüğümüz gibi bir acı olmadı. Sesi de maytap gibiydi. Silahı neden düşürmediğimi biliyor musunuz? Şimdiye kadar yaptığımız testlere bakınca bu sonucu beklemiyordum. Bu yüzden Jamie de bir deneme yapacak.
Pekala.
Hazır mısın Jamie?
Evet, hazırım.
Ve sonra ne kadar ilerlediğimizi göreceğiz. Silahı düşürdü.
Evet, toplayan Jamie Hyneman.
Bu bir şoktu.
Kesinlikle artık silahsız.
Görüntülerden de net bir şekilde izlediğiniz gibi silah ateşlendiği anda elim merminin etkisini hissediyor ve silah parmaklarımdan geriye doğru düşüyor.
Silah çekme pozisyonunda Adam'ın silahı düşürmeyip Jamie'nin de silahı tutamamasıyla durum beraberlikle bitiyor.
Sırada rehine pozisyonu var. Bu senaryoda silahı rakibime değil ama Jamie'ye doğru tutuyorum. Ve şefimiz arkadaşı Jamie'yi korumak için silahımın yan tarafına keskin bir atış yapıyor ve yaptığımız testlere göre ben de silahı sıcak bir patates gibi düşürüyorum.
Ben de.
Pekala, rehine alma pozisyonu, ben hazır olmadığımda ateş edebilirsin. Silahı düşürmedim.
Belli oluyor. İtiraf et, kerpeten gibi sıkıyorsun.
Hayır, tutmuyorum. Senin de sıran gelecek, sıra sende. Al bakalım.
Jamie'nin ilginç iddiası uygulanan kuvvetten çok bunun zihinsel ve fiziksel hazır bulunmakla ilgili olduğu yönünde. Görelim.
Bay Hyneman rehine pozisyonunda.
Ne zaman olacak?
Ve tekrar düşürdü. Çok etkileyici.
Anladığım kadarıyla silahın elimden düşmesine sebep olan kuvvet değil, sebep patlamaya verdiğim tepki ve şokun silahı geriye itip elimden silahı düşürmesi.
Editörler, son testlerin karşılaştırmasını alabilir miyiz? Teşekkür ederim. Bu görüntülere bakarak Jamie silahı düşürdüğü halde benim neden düşürmediğimi merak ediyorsunuzdur. Belki şöyle açıklayabiliriz. Jamie beyzbol sopasıyla elimdeki silahı vurduğunda darbenin sebep olduğu acıya dayanabilmiştim. Evet, bu yeni testin şokuna ve acısına dayanabildim. Sanırım ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor. Herkes biraz farklıdır ve bu teknik, yani rakibinizin elindeki silahı ateş etmek, asla net bir ateş etme tekniği olmayacak.
Ama işlerini daha bitirmediler. Sheriff Buster, Adam Savage ve Jamie Hyneman şimdi testi deniyorlar.
Oh! İkinci kabzaya artık gerek yok. Bu daha çok silahı doğal olarak vurmak gibi. Silahımı doğruca kovboyuma doğrultacağım ama tek fark benim haberim olmadan tetiği Jamie çekecek.
<laughs> Bu çok korkunç.
Silahı yine düşürmedin.
Hayır, ben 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 çok sıkı tuttuğumu sanmıyorum. Çok sıkı tutmuyordum.
Ve sıra Jamie'de.
Evet, silahı bırakmadım. Yani aynı diğerleri gibi sizi etkiliyor ama silah elinizi daha derine itiyor.
Silah kuvveti tam olarak şu yönde iletmesi için yapılmış. Sanırım diğer pozisyonlara nispeten bu şekilde silahın düşme ihtimali en zayıfıydı.
Böylece ortaya Rus ruleti gibi bir sonuç çıkıyor. Ama en azından bir sonuç var.
Testimizden de belli olduğu gibi birinin elindeki silahı ateş etmek son tercihiniz olmalı. Bir kere silah küçük bir hedef ve etkili olabilmesi için hedefi on ikiden vurmalısınız. İkincisi ise silahı vursanız bile dağılan parçalar rakibinizi muhtemelen yaralayacaktır. Peki elimizde bir sonuç var mı?
Sanırım bu efsaneye akla yatkın diyebiliriz ama silahı tam olarak düşürme ihtimali de zayıf.
Ama zarar vermeden yapma fikri kesinlikle işe yarıyor.
Katılıyorum. Gidelim.
Hadi yapabilirsin.
Otobüsle uzun atlama testimizin iyi başladığını söyleyemeyiz.
Durduruyorum, durduruyorum. İptal, iptal.
Otobüsü durduruyoruz.
Yapmayacak.
Kontrolü kaybettik.
Ama efsane avcılarını durdurmak için kontrolden çıkan uzaktan kumandalı bir otobüsten fazlası gerek.
Gazla.
İkinci deneme.
Saatte otuz kilometre.
Buraya kadar iyi.
İyi gidiyoruz. İyi görünüyor.
Ama uzun sürmüyor.
Otobüs sağa çekiyor. Saatte elli beş kilometre, altmış beş kilometre. Yolun sonuna yaklaşıyoruz.
Hadi ama.
Sola doğru gidiyor.
Durduruyorum, durduruyorum.
Aa, aa. Lanet olsun, nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aman tanrım.
Olamaz.
Bu hiç iyi olmadı.
Evet. Ve çiti yıktık, bu doğru.
Direksiyon kontrolündeki ani güç kaybı otobüsü çok tanıdık bir engele götürüyor. Ama haberler iyi. Otobüs sapasağlam.
Küçük bir trafik kazası.
Oo, bir çizik bile yok.
Alameda'da yıktığımız ilk çit değil.
İptal anahtarının çalışması iyi bir haber.
Ne oldu?
Alıcı piller bitmiş.
Belki de bu yüzden direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Aynen öyle.
İşte gidiyor.
Yine de alet çantamı yemiyorum. Ve nasıl yiyeceğime karar vermem gerekiyor. Belki pudra şekeriyle fırınlanmış olarak.
Grant alet çantası kurabiyesini düşünürken ve eski pilleri değiştirirken kararan hava testi iptal etmeleri için ekibi zorluyor.
Bir sonraki gün bütün bakımlar yapıldıktan sonra havaya yenilenmiş bir iyimserlik hakim oluyor.
Tekrar buradayız. Yeni bir gün. Kendime güvenim tam.
Oh, çok heyecanlıyım.
Bu rampadan atlayacağız. Doğru mesafeye ulaşacak mıyız bilmiyorum. Ama rampadan atlayacağız. Buraya kadar gerçek otobüsle atlıyoruz. Bu bir tatbikat değil. üç, iki, bir, gazla. Saatte otuz beş kilometre, elli kilometre. Hedefte kal. Saatte yetmiş kilometre. Geri dön, geri dön.
Nereye gittiğine bak.
Saatte seksen kilometre.
İptal, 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 iptal.
İptal ettik, iptal ettik.
Ve hikayemiz birkaç saat daha böyle devam ediyor. Eğer sorun son derece zor olan direksiyon kontrolünde değilse,
Aman tanrım, dur dur. Dur dur. Aman tanrım.
Bu felaketle bitebilirdi.
belki mekanik bir sorun olmuştur.
Saatte on altı kilometre.
İptal.
İptal ediyoruz.
Belki telsiz sinyallerindedir.
Kontrol ettiğimi düşündüm ama sonra bir baktım tepki vermiyordu.
Ya da bir elektrik kaçağı yüzünden çıkan yangında.
Bunun sigara içilmeyen bir otobüs olduğunu sanıyordum.
Ve ücretini ödediğini söyleyebiliriz.
Grant şu anda biraz alıngan. Şu yaşlı ve somurtkan otobüs şoförlerinden birine benziyor. Durakta inmek istiyorum.
Zile mi bastın sen? Burası durak değil. Otobüsümden in.
Lanet olsun.
İn dedim.
Ama ekip devam ediyor ve Tori'nin cazip dahiyane tavsiyelerine rağmen
Bence otobüsü ağzına kadar C dört ile dolduralım ve ellinin altına düşerse de patlatalım. Böylece doğrulanmış bir efsanemiz olur.
Anlaşıldı.
sistemi bir kez daha kontrol ediyorlar ve yine gözler Grant'e çevriliyor. Hassas ötesi kontrolü ele geçirip son sürat giden otobüsü küçücük bir rampaymış gibi görünen şeye kadar götürebilecek mi acaba?
Gazla.
Hadi. Hadi.
Saatte on beş kilometre. Saatte otuz beş kilometre. Hadi dostum, çizgini koru. Saatte elli kilometre. Aa, kaybediyoruz, kaybediyoruz. Toparla çabuk.
Hadi Grant.
Saatte yetmiş kilometre.
Dayan.
Saatte seksen sekiz kilometre. Ah tanrım. Saatte doksan üç kilometre.
Gidiyor.
Aman tanrım, aman tanrım. Olamaz.
Vay canına.
<laughs> Evet, işte oldu.
Aman tanrım.
Sanırım hepsi bu. Bu çılgıncaydı.
Kolay mı görünüyordu? Çünkü kolay değildi. Gerçekten, gerçekten zor. Otobüsü kontrol etmek biraz zahmetliydi. Çünkü takip ediyorsunuz ve tek görebildiğiniz yoldan çıkan arka taraf ve ona göre düzeltmek zorundasınız. Kontrol etmeye çalıştım, sürekli düzelttim, düzelttim. Sonlara doğru biraz sağa çekiyordu. Ve yaklaşan rampayı gördüm ve rampaya çıkmak için son hamlemi yaptım. Evet, rampaya çıkıp testi yaptık ve önemli olan da bu. Otobüs boşluğun bütün mesafesini atlayabildi mi? Hayır, maalesef.
<laughs> Tamam. Sanırım burası otobüsün indiği yer.
Şuna bakın.
Çarptığı yer.
Ah, bu büyük büyük bir darbe.
Evet, şuna bakın. Bu bizim hedefimiz. Bu mesafe, evet bu.
Bu uzun bir mesafe. Yakınından bile geçememişiz.
Yarısı bile değil.
Ve üstelik filmde bir rampaları da yoktu.
Tamam, önce iyi haber. Otobüs bariyerlere çarpmadan önce en azından filmdeki gibi nispeten sağlam durumdaydı. Ama işin amasına gelince otobüs rampayla bile otoyoldaki boşluğu temiz bir şekilde atlayamadı. Ve bu Hollywood filmlerine benzemeyen trajik bir son anlamına geliyor.
Pekala, bu avlanmış gibi görünüyor.
Avlandı. <laughs>
Kesinlikle.